Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
İzorya Zeytinyağı mağazasına hoş geldiniz. Vaktiniz varsa birkaç soru sormak istiyorduk.
Tabii ki buyurun.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Mustafa Yılmaz ben.
Mustafa Bey, neden İzorya Zeytinyağlı masaj kremini aldınız?
Tamamen doğal olduğu için, üzerine baktığım zaman okudum, doğal olduğu için tercih ediyorum bunu.
Mesleğinizle alakalı mı?
Tabii ki ben sporcuyum, futbol oynuyorum.
Evet.
O yüzden doğal zeytinyağlı masajları, masaj yağlarını tercih ediyorum.
Daha önce almış mıydınız ürünümüzden?
Tabii ki almıştım daha önce.
Yani düzenli olarak kullanıyorsunuz.
Düzenli olarak kullanıyorum, evet.
Daha önce farklı markalar kullanmış mıydınız?
Kullandığım oldu tabii ki.
Peki neden bizim ürünümüzü tercih ediyorsunuz?
Şimdi şöyle, zeytinyağının, masaj yağının, zeytinyağının yüzde doğal olduğundan dolayı biz sporcular için antrenmandan sonra bunu kullandığımız zaman damarlarımız genişlediği için, genişletme özelliği olduğu için kan dolaşımı hızlanıyor ve daha çabuk rahatlatmaya, ağrılarımızın daha çabuk geçmesine ve dinlenmenin daha çabuk oluşmasına yol açıyor. O yüzden bunu tercih ediyoruz.
Zeytinyağlı masaj yağımızın çok da güzel bir aromalı kokusu vardır. Kokusunu beğeniyor musunuz?
Evet, beğeniyorum. Bazen parfüm olarak sıkasım geliyor.
Ailenizden kullananlar var mı?
Var, annem var. Annem kullanıyor. Dizindeki rahatsızlığından dolayı kendisi biraz yaşlı olduğu için spor yaptıramadığımız için ağrılarını masaj yaparak, yağlarla masaj yaparak geçiriyoruz. O şekilde onu tedavi ediyoruz yani.
Yani hem gençler hem yaşlılar için oldukça ideal bir ürün.
Tabii ki biz sporcular için de çok önemli oluyor bu. Neden derseniz çünkü her antrenmandan sonra duş alıyoruz, suya maruz kalıyoruz ve vücudumuzun dış yüzeyi tahriş oluyor. Sonra masajla beraber bunu kullandığımız zaman da vücudumuzun yumuşamasına ve daha güzel parlak bir görünüm sağlamasına yol açıyor aynı zamanda. O şekilde kullanıyoruz.
Yani sürekli sağlıklı bir yaşam için zeytinyağlı masaj yağı.
Tabii ki her şeyde doğal olması gerektiği gibi bunu da doğalı tercih ediyoruz.
Peki Mustafa Bey, teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Size iyi alışverişler dileriz.
Teşekkür ederim. İyi günler.